Benim durağındaki Anadolu Engelliler Birliği Derneği'nin başkanı Hasan Çatalbaş başkanımızla birlikteyiz. Engellilerin sorunları ve çözüm yolları konusundaki mesajlarını dinliyoruz. Hasan abi, bugün dünyaya, Türkiye'ye, yetkililere, etkililere, siyasilere, bürokrasiye mesajınız nedir? Buyurun.
Bu güzel dünyada Allah'ın verdiği güzel nimetlerden hep birlikte ortaklaşa paylaşabilmek için bizi yönetenlere, bürokrasiye, siyasetçilerimize empati yaparak bir arada mutlu nasıl yaşanır bunu araştırmalarını istiyorum.
Allah razı olsun. As, büyük sorunlar nedir ve çözüm öneriniz konusundaki mesajlarınızı alalım.
Öncelikle engellilerle, engellilerin e, temsilde adil ve adaletli bir şekilde yer alabilmeleri, maddi zorlukların ortadan kaldırılması. Bunlar nelerdir? Evde bakım ve engelli aylıklarına e, kişi başı para kriteri, evde araba varsa ki araç sürekli gider olmasına rağmen eve gelir olarak irad ediliyor.
Şimdi Hasan Bey başkanım, evde o arabaya devlet vergi indirimi yapıyor da engelli arabasının niye yarısını devlet ödemiyor? Bu konuda
Hangi engelli aracına? Şey, akülü araç.
engelli akülü araçlara mesela
E, ortez protezde rakamlar belli. E, sembolik rakamlar olarak kaldı artık günümüzde. dört yüz beş yüz bin lira olan protezin karşılığında devlet sana veriyor e, dokuz bin lira. Bu neyini karşılayacak senin? Hiçbir şeyini. Ona
yani yüzde iki gibi
artık yani o yüzdeyi hesap etmene gerek yok. O kadarını bulan, üç yüz sekseni bulan dört yüzde bulur. Biz oradan bakıyoruz olaya. E, o nedenle yani maalesef yukarıda verilen hakları aşağılarda yönetmelikleri, yani mevzuat hazretleriyle birlikte güzelce tırpanlanıyor. Günün sonunda e, ilk etapta Cumhurbaşkanı'nın hassasiyetiyle verilen güzel haklar maalesef günümüzde aşağıdaki siyasiler ve bürokratlar tarafından iç edildi.
tırpanlıyor.
E, bakalım yatıp kalkıp bir güruh var. Engelliyi Türkiye'de kambur olarak gören bir güruh. Bu güruh engelliye ne verirse zarar ziyan olarak görüyor. Türkiye'nin bütün maddi sıkıntısı engellerden kaynaklanıyor. Engelleri bari e, Hitler gibi gaz odalarına tıkıp e, itlaf etsinler. Ondan sonra belki Türkiye'nin bütün sorunları çözülmüş olur.
Onun için temsilde adalet, bütün partilere sesleniyorsunuz. Siz bu işin meclise çözüleceğini mi düşünüyorsunuz?
Eğer gerçek e, gerçek irade ortaya konursa eyvallah. Ama parmak kaldırıp indiren irade olursa maalesef.
Evet. Engelleri e, temsil eden bir parti var mı? Engelliler, hani emeklilerin partisi var. Engellilerin bir yüz yetmiş yedi parti içerisinde var mı böyle bir siyasi parti?
Öyle bir parti ben ben bilmiyorum. Siz bu konuda biraz daha araştır, araştırmacı olduğunuza göre bunu size sormam lazım.
Yok, ben de duymadım. Hayır, ben de duymadım. Hayır, ben de duymadım. Belki de ihtiyaç var. Emekliler kurduğuna göre. Şimdi emekliler e, oranı on altı milyon falan. Engelli oranı nedir? E, o yüz, yüzde on üç olduğuna göre on milyon falan engelli.
Yüzde on üç. Yüzde on üç. Ee, ailesiyle birlikte,
He, çok büyük.
yani aslında engeller gücünün farkında değiller. Eğer engeller şu gücünün farkında olsalar istekleri parti iktidara getirir, istekleri parti iktidardan indirebilirler.
E, onlar gücünün farkında değil. Bir de mesela e, bir yarış yarışma diyorum pardon, e, istihdamda e, engelliler imtihana giriyor. Zihinsel engelli ile bedensel engelli aynı kategoride. E, şimdi zihinsel engellinin matematiği veya başka sorulara cevap verme imkanı yok ki. Bu adaletsizlik konusunda bir çalışmanız ya da bir öneriniz var mıdır?
Şimdi e, aslında bütün engel grupları kendi içinde değerlendirmek gerekir. Burada e, iş noktası en dezavantajlı olan grup zihinsel engeller ve arkasından görme engeller geliyor.
Evet.
Yani nispeten ortopedik engeller, işitme engelliler, süregen engeller bu sınıfın dışında kalıyor. Onlar diğer bu iki gruba göre daha az bu konudan etkileniyorlar. Ama özellikle zihinsellerin e, şimdi psikiyatr hastası olan çalıştırma imkanı ne kadar olabilir? Bunların da e, ama hakkaniyetli bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. E, bunlara da çözüm bulunmaz mı? Bulunur.
Hasan Hasan Başkanım, e, şimdi e, Engelliler Başkanlığı olmayan parti var mı?
Yeter ki istensin.
Ya da sizi en çok arayıp soran, çayınızı içen, hal hatırınızı soran hangi partiler var?
Şöyle, benim bütün siyasi partilerle e, sıkıntım yok. Hepsiyle beraber gayet e, samimi bir şekilde görüşüyoruz. Bir sıkıntımız yok. Özgürlük
Yani sadece Engelliler Günü'nde mi arayıp soruyorlar? Başka zaman?
yok yok. Yani birebir de de e, birebir ilişkilerimiz olduğu için e, onlarla ben rahatlıkla görüşüyorum. Tarafsız. Çünkü engellinin siyasi görüşü olmaz. Engellinin dili, dini, rengi, ırkı olmaz. Çünkü engel herkese geliyor. Yani Hristiyan engelsiz olur, Müslüman engelli olur diye bir e, kavram yok. O nedenle burada herkes de eşit paydada hak, hukuk, adalet, e, eşitlik bağlamında her şeyi paylaşabiliriz.
Evet.
O yüzden sıkıntı yok.
Siz siz yüzde on üç dediniz ama yüzde yüz seksen beş milyon da engelli adayı aynı zamanda diğerleri. E, o engelli adaylarına e, ne e, edersiniz, ne mesaj verirsiniz?
Ee, onlara şunu söylerim. Bir gün, çok değil bir gün e, empati yapabilmeleri için bir zihinsel engelliyle beraber yaşasınlar. Bir gün bir görme engelliyle beraber yaşasınlar. Bakalım hayat ne kadar kolay, ne kadar zor. O zaman anlayacaklardır. Ama maalesef engeller hakkında karar veren zat-ı muhteremler e, bunu yapmadıkları için onlara masa başından her şey çok güzel geliyor, çok kolay geliyor. Ama bir anne üç tane görme engelli çocuğuna bakıyor. Bir anne iki tane zihinsel engelli kızına bakıyor. Şimdi bu annenin yerine kendilerini koysalar bakın.
Evet. Şimdi Kur'an'da Mülk Suresi üçte, Nisa yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzda ve e, Ali İmran galiba yüz kırk ikide ne kadar az şükrediyorsunuz diyor. Hani o eli, ayağı, gözü, kulağı veren. Ee, biz e, sizileri gördüğümde, ben de bir e, zevcem e, engelli. Mesela e, siz her gün, her saat, her dakika cihat yapmış oluyorsunuz. Sizi görünce bir hatırlıyoruz. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Toplum gerçekten kanaatkar, şükürsüz mü? E, bu konuda Allah'a karşı isyanda mı? Bu ayetler bize neyi hatırlatıyor?
Valla e, birkaç umuma açık olan toplantılı, yani böyle e, beş altı yüz kişilerin katılmış olduğu bir programda ben şunu onlara şunu sor, söyledim. Dedim ki siz dedim sağlık sıhhatiniz yerinde çok şükür. Allah bir zeval vermesin. Gayet iyi. Peki dedim ben sizin karşınıza geldim. Ben size Yaradan'a sağlığınız için şükretmenize vesile olacak bir vesika olabilir miyim diye sordum.
Çok güzel bir soru.
Salonda ses kesildi. Yani e, o nedenle dedim ya, bir gün bir zihinsel engelliyle, görme engelliyle bir gün geçirsinler. Bırakın yani yaşamayı, bir gün geçirsinler. Bakalım bak bakış açıları nasıl oluyor. Ki bu anneler, antiparantez şunu da söyleyeceğim. Hiçbir sosyal güvenceleri yok. Hayatlarına o engellerini alıyorlar. Hiçbir sosyal güvenceleri yok. Ve bunların yüzde sekseni de Türkiye ortalamasının çok altında gelirle hayatlarını idame etmeye çalışıyor. Engellisi öldüğü zaman birçok anne ortada kalıyor.
Evet, yardım edilmediği için belli bir yaştan sonra da
Ee, bir, şimdi kırk elli yaşından sonra, altmış yaşından sonra e, bir kadına, özellikle kadınlar çünkü daha fazla Allah razı olsun engellisine sahip çıkıyor. E, ne kadar iş bulabilir?
bu çok derin bir yara, bu bahsettiğiniz konu.
E, iki bin on dörtten bu yana bunu dillendiriyorum. Artık katıldığım platformda bunu dile getiriyorum. Ama maalesef e, Kulaklar sağır oldu, duyulmuyor.
Yani Angel, e, bu e, Hür Dava Partisi'nin bir teklifi var. Anne e, ve C H P'nin de desteklediği, e, AK Parti'nin de gündeme taşıdığı, bütün partilerin daha doğrusu, e, annelik bir meslek olarak çocuklarını yetiştirdiğinden bunlar sigortalı olsun. İşte çocuklara göre devlet ödesin bunların sosyal güvencesini. Ama onu gündem yapmak için desteklemek lazım. Hocam şimdi bu az önceki ayetlerde e, bu empati yapanlara, mesela bugün bütün engelli adayları bir empati yaparken acaba bir saat e, gözünü kapatıp e, görme engelli ya da kulağını kapatıp işitme engelli, hangi organınızı kaybetmek istersiniz? Allah e, böyle bir şey sorsaydı, görme, duyma, dokunma, hissetme, ayak, akletme, yani e, burada en önemli nedir organ? Mesela çağımızda şeker hastalığı var. E, o kansere de gidiyor. İşte göze de, ben de yaşayanlardanım. Ha, buyurun.
Allah, e, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hiç kimseyi uzvundan geri bıraktırmasın.
Amin.
Hiçbirinin yerini bir başkası doldurma şansı yok. O nedenle hepsinin Türkiye'de kendine göre zorluğu var. Çünkü biz ne kadar medeni ve modern bir ülke olduğumuzu söylesek de maalesef bizim halen daha e, yanından geçerken tüh tüh vah vah adamcağıza bak ya, değnekle gitmeye çalışıyor.
Ama o da o rencide etmiyor mu? Yani böyle bakış, o mesela acıyarak bakmak, geri bir daha bakmak.
Ama işte onu onu kastettim. Yani biz halen daha modernleştiğimizi söylüyoruz ya, çağ atladığımızı söylüyoruz ya. Bizim atladığımız çağ halen daha ilkel çağ. Biz oradan bir türlü çıkamadık. O nedenle Allah akletmeyi nasip etsin.
Amin.
Akıl olmadıktan sonra zaten hiçbir şeyin e, anlamı yok.
Evet, onun için de medya diyorsunuz ve eğitim diyorsunuz. Yani çocuklar.
Evet, eğitim. Eğitim, eğitim. Başka e, biz dernek olarak da eğitim, kültür.
Evet.
Sosyal yardım değil, eğitim.
Evet arkadaşlar, burası e, Anadolu Engelliler Birliği Derneği. E, adresi tekrar veriyorum. E, öğleden sonra e, bu ikindiye kadar e, açık burası her gün hemen hemen. E, Başkanımız Hasan Çatalbaş, e, Güngören Yavuz Selim tramvay durağına e, on metre mesafede Turan Sokak beş numarada. Yani durağın bitiminde Bağcılar yönünde, hatta e, Necip Fazıl Caddesi üzerinden de yüz elli beş dat gibi unutmayın. E, buraya çay içmeye Hasan abi davet ediyor. E, burada e, kardeşlerimiz de var. Biz bugün de ziyaretine çay içmeye her daim çay var. E, bekliyoruz inşallah. E, Allah hepimize imtihanımızda başarılar versin. E, amin. Dua ve teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı, bereketli uzun ömürler versin. Faaliyetlerinizi feyizli, bereketli, tesirli ve muvaffak eylesin sözlerinizi, yazılarınızı, konuşmalarınızı.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah sizden de.
Evet. Latif abi.
Şaban.